Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni videosu çekiyorum. Ve en son video atalı bayağı oldu arkadaşlar. Çünkü birazcık sıkıldım yani video çekmek arkadaşlar. Şu an ikinci hesabımdayım. Şu an bakalım sitede alıyoruz ve şu an arkadaşlar görevleri yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim tüm açarsanız çok ama çok sevinirim. Arkadaşlar videolarımın izleyen kişilerin yüzde doksan abone olmuyor arkadaşlar. Yani ve bu çok kötü arkadaşlar. Yani ben bunlar için emek gösteriyorum. Yani. Yuh ama ya. Ya bir gidin. Allah Allah. Heh, yaşa gel sen de. Hayır hayır. Aa. Çat. Güzel yani güzel başladık yani sıfır kupa karakteri ondan muhtemelen. Bitti, bu kadar basit. Arkadaşlar inşallah şu an düzgün kaydediliyordur, yoksa ağlarım. Ve tekrar görevim de var. Onları da yapacağım arkadaşlar. İşte hep de şeye giriyorum. Neyse. Sesime ne oluyor? Hiç enerjik değilim sanırım. Bilmiyorum. Neyse çok boş yaptım şu an. Yani arkadaşlar belki aranızdan bazıları bilmiyordur yani. Bilmiyorum <laughs> artık ne diyeceğimi ama yani şu an cümle bulamıyorum. Hayır. Güzel. Birazcık sesini kısayım. Boom. Yani arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri tüm açarsanız çok ama çok sevinirim ve internetin ihanetine uğruyorum şu an.
Ben bir ee, bakalım arkadaşlar, kazanma serileri diye bir şey geldi oyuna. Yani kazandıkça seri kazanınca arkadaşlar ekstra fazla kupa alıyorsunuz. E, maksimum sanırım yüz otuz beş falan herhalde. Bilmiyorum. Yani bir arkadaştan duymuştum. O ikinci hesap açmış. Ya. Aga nasıl ne ölmez? Aga geber artık.
There is no death, only a change of roles.
Ya. Vur vur. Çüş. Adam bir canla kaçtı ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, bildirim tümünü açarsanız çok sevinirim. Çat.
Our strength.
Hadi bakalım, çok az kaldı. Vallahi çıldıracağım. İkide bir şu bildirimleri açıyorum saate bakacağım diye. Sevmem.
We must fight for peace.
Arkadaşlar bu tür videoların devamını istiyorsanız e, e, yorumlara yazmanız ve like atmanızı isterim. Arkadaşlar bu videoya ben niye kekeleyip duruyorum ya? Double kill. Oh.
My mind is clear. The wind speaks to me.
Dört. Şurada bir adam var. Sanırım ben yanlış görmediysem. Aşağı gitmiş.
Bu kadar kolay arkadaşlar ya. Gelin işte sıfır hesap açın veya hiç oynamadıysanız da olur. Arkadaşlar şu Brawl Pass gitti. Artık Plus'ı geldi ama iyi. Çünkü dur ya bir şey var da iyiydi. Ha iyi yanları da var. Yani star hediyesi bolca veriyor altında. Kötü yanı arkadaşlar dokuz yüz elli olmuştu yani çoğunuz biliyorsunuzdur ya başka bir yerden görmüştür. Şöyle bakın. Arkadaşlar bu video e, tam tamına yüz elli like bekliyorum. Ama öleceğim. Sen git o kadar kas. Ya hay. Ya çüş ya. Ne verdi? Bakalım altı kez daha kazanma serisi yedi olunca beş veriyorsa ekstradan kaç eder? Oranını eklesek birinci olduğumuzda dokuz oluyor. sekiz kazanma serisinde altı verdi desek. İnternet niye kasıyor? Hayır. Gel Şeli. Ana gel. Gel. Arkadaşlar çok konuşmuyorum çünkü bayağı bir aradan sonra tekrar video geldi. Arkadaşlar çünkü sınavlar falan vardı da. Zaten birazcık da arkadaşlar üşeniyordum bazen hiç izlenmeyen videolardan dolayı. Birazcık şey oldum. Sonra arkadaşlar geri geldim ve <clears throat> Arkadaşlar hadi bakalım Gucci Ümidi. Garip. Çok da çay var mı çay? Kaç el attım ve az önce daha yeni takım arkadaşımın ismini gördüm. Çay var mı çay? Dur, her iki kazanma serisinde bir kupa veriyorsa iki, dört, altı, dur altıda dört vermeli. Garip.
We must fight for peace.
Ya şu ama ya. Ne ölüyordu. Arkadaşlar hadi bakalım hadi. Ay. <laughs> Ya. Seviye atlatmalıydım. Benim hatam. Arkadaşlar tekli şu anki yapmaya çalıştığım tüm görevi bitirip sonra da işte la ulti at nereye atıyor?
There is no death, only a change of worlds.
Ver yani. Sıfır kupa olunca takım arkadaşlarımız da pek iyi oynamıyor ki. Gel. Rosa gel babacığım gel. O koca cüssen nasıl küçük küçük diye saklanabiliyorsan artık. Helal olsun. Uf. Bir kodumu bizimki ölürdü. Vurmadan ben vurdururum. Hayır. Aha. Beni başta öldüren ha. Gel lan. Bir şey. Boom. İşte arkadaşlar bir, bu bir tuzağı böyle kurulur. Dört maç kaldı. Çıkışlar bence. Dur tekrar edeyim. Dokuzdayım ve hala beş artı. Çok saçma. Saat dört. Oha. Onunu satayım. Videonun on birinci dakikasındayız. Arkadaşlar. Al aga şunları. La yükü almadın sana. Aga ne biçim kişilerle oynuyorum ya. Ya aga bu nedir? Ya. Bak adamın üstüne gidiyor ya.
Çıldıracağım. Arkadaşlar ee, dur bir şey diyecek. Bak yine unuttum ya. Çok yani videodayken yani uzun süre sonra video çektiğim için muhtemelen o yüzden böyleyim arkadaşlar şu an. Ya İkra Korkmaz. Ya ne biçim bir isim lan? Diğer ismi de Or aslında. Hayır. Ha. Hadi bakalım, iki kutuyu hiç yok mu? Ya aga gitti ultime ölme dedi. O ona öldü mü? Aga çıldıracağım bu tik. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer diğer hesabım nerede diye sorarsanız, yani merak falan ederseniz ikinci hesap kurdum ben. Tamam, bu sekiz oldu. dokuz ve video on üç dakika. Hala maksimum on beş dakika olsun. Şimdi on beşi ikiye bölersek tam tamına bir şey olmadığı için şey yedi buçuk oluyor yani yedi buçuk dakika. Aga bu da bir türlü şey demiyor ya. Sen yük. Ay bu çıldırtacak. Ha, iki kutu. Şey ben direkt o iki kutuya yöneliyorum. Bedavadan. At şu kafayı. Hayır.
Anam ölüyorum. Aga ölseydim garanti ölürdü. Hadi dokuz. on beş dakika olmuş. Ne oldu? iki dakika geçti ya. Bak. Cevap vermiyor. Son saniyelerde de tekrar oyna diyorlar ya. Bıktım. Artık bu kimse benim peşimi bıraksın. Türkçe, Türkçe de kaydı ya.
Live strong as the mountains. My mind is clear.
Hiç şuralarda iki kutu yan yana yok mu dedim. Varmış. Sen buraya gelme kardeş. Ben hemen şurada birazcık kasılayım. Aa,
Let your spirit soar.
ben gelmeleri şuraya attım. Şurada mı? Yok. Ha. Ne dedim? İyi, otuzda kişi yarayacaktı. Bunu biliyorum. Çaktım değil mi? üç ha kaybetmiştik. Ve video on yedi dakika. Süper. Hadi bakın arkadaşlar. Destansı de <gasps> Sprey. Oha ne oluyor lan? Arda arda üç kere açtım. Ordu yüz yirmi iki kupa. Çüş. Bakalım arkadaşlar. Bundan ne gelir? Ender.
Arkadaşlar bin yirmi oldu. Bakın görev bitti lan. iki dakika daha verir yapar mıyım? Arkadaşlar oynayacağım ama Mico ile oynayacağım bu elde. Arkadaşlar ben bunu fulllemiştim. Çok önceden çıkıp. Bak yine yaptım, yapacağım. Oo. Arkadaşlar videoyu belki atlatanlar olur. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri tümünü açarsanız çok ama çok sevinirim. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup like atın ve bildirimleri tümünü açın. Buna ihtiyacım var. Bekle. Ama bu ne ya? Ah. Boom. on bir level bir Mico ve dokuz yüklü. Dedim on yüklü. Şurada bir karakter gördüm.
Hey, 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 easy fella. Yeah, got your guts on tape.
Ay, yükümü çalmış bizimkisi.
Always the one sorting out the mess here.
on bir seviyeyim ve beş bin vuruyorum ve bu çok iyi. Bakalım kırmızı çizgi çıkacak mı? Çıkmadı lan. Garip. Kendi hesabımda bu kırmızı çizgi hep çıkıyordu lan. Artı on iki. Hadi. Aga. Arkadaşlar bir dakika, son bir maç. Yine yaptım. Hep saate bakayım derken maç çok kaydı. iki Bo, Edgar. Ben de derim ki üç El Primo uçuyor. Garip. Bende kırmızı çizgi çıkıyordu. Yani kendi hesabımda arkadaşlar. Abi onu alırsın bak. Alırdın.
Easy, knucklehead.
Takım arkadaşım da olsun da öyle saldıracağım.
That's it. Enough monkeying around.
Hop. Hayır. Hayır.
You and the ship
Aa. Eksi üç yedi.
Man, this is
Yani nasıl ölmeyi becerdiğimi ben de bilmiyorum. Bir dakika. Hı hı. Ha, eşya alabiliyormuşum. Hı. Kalkan alacağım. Yok, vazgeçtim, hiçbir şey almayacağım. Mortis'le oynamayacağım arkadaşlar. Bu el Frank. Frank'le oynayacağım arkadaşlar. Ve video giriyor. Sanırım en çok uzun, yani video uzun Brawl Stars videosu çeken kanalı çeken kanal benim yani. O kırsın o kutuyu. Nerede mantıklı. Çarç direkt şuradaki kutuya gideceğim. Onu alırsam bitti. Kaç kaç kaç. Yanımızda on yüklü Edgar var. Aga be, ulti basacaktı. Çakal çıktı. Gel öl. Video bitsin artık. Tek attı. Aga şu videonun sonunda şey çıkması yok mu arkadaşlar? Bir tane efsanevi. Destansı, gizemli. Ah! He? Yani bu. Şu mu çıktı? Ne saçma. Bana az önce hangi karakterin şeyi çıkmıştı sanki. Nico'nun muydu o? Arkadaşlar bana bir karakterin spreyi çıktı ama ben onu unuttum.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Sonraki videoya kadar hoşçakalın.